Arkadaşlar bugün Brawl Stars yeni güncelleme gelmiş. Onu oynuyoruz. Ben bir tur oynadım. Voleybol oyunu oynadım. Şimdi kutuyu açıyoruz. Bismillah. <gasps> O altı tane çıkıyor. Ne çıktı? Bu çıktı. Bu mu çıktı? <gasps> Karakter çıktı.
Bakayım.
Yok, kostümmüş. Karakter çıktı. Yok, karakter çıkmadı da karakter kostümü çıktı. Of ya, çok çirkin şeyler çıktı. Bu ne oluyor? Aa, subay koşusu. Aa, koltuğu alayım. Şş, Shelly niye bu kadar değişik görünüyor? Bir değişik görünüyor Shelly.
Melek oldum.
Oynaya bastım. Bu nasıl bir oyun acaba? Aa, ama başkaları da var. Bu nasıl? Her savaşçı kendi başına yazıyor. Ben bunları öldürürüm o zaman. Onları öldürmem gerekiyor. Ay ay. Galiba trenlerin beni ezmemesi gerekiyor ama ben ölürüm ki. Öldüm bile. Öldüm. Böyle bir özel güç de var. Uy. Hayır. Ay. Lan tren beni eziyor. Hayır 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 hayır. Dynamike'ım olsaydı şimdi bunlar ölmüştü. Hayır hayır hayır. Öleceğim. O Shelly öl. Shelly diyorum yani. Shelly'si Shelly.
Riley. O soğuk mu?
Riley'nin ineceğini onu bildiriyorum. Biraz ses çıkaralım. İşte, bu nasıl bir şey? Ben bunu anlamadım. Ben bu oyunu hiç oynamadım. Ha, şimdi anladım. Da bunlara ölürüm ben bu şey yaparken. Vallahi öleceğim. Aha, öldüm. Hayır hayır. Polis beni yakalayacak. Arkadaşlar düşman olmayın.
Git git git.
Yes, tamam. En azından orada doğdum. E şimdi gidecek yerim. Yes. Colt olarak herkesi öldürdüm. Buradan gidebilirler de buradan niye gitmiyorlarsa. Oradan giderlerse ölürler.
Şundan Alayım da. Huh. İçim yer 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 yer. Kıklama. Zorto. Zorto mix oldum. Zorto mix.
Şurada biraz canımı yenileyim. Of. Ben bu oyunu anlamadım. Ben voleybol oynayacağım. Arkadaşlar burada Ginny'yi mi alayım, Tara'yı mı alayım yoksa Max'i mi alayım? Yorumlarda söyleyin. Değiştirebilirim şu an çünkü.
Ama şu an söyleyemezler çünkü video yayında değil. Şale. Huh.
<laughs>
Git kutu, kutu git.
Ben voleybolda ustayım. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Ben gitmiyorum.
He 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 he. He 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 he.
Kutu ben gitmiyorum.
He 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 he. He he. Hayır öldüm.
Uy, uy.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Yeah!
Neyse ben de buradan var.
Oha. Bir kere gol attık. Ne her şey oldu. Sıra bunda. Her perşembe yeni görevler. Aa bugün de perşembe değil mi? <laughs> Bunlar ne acaba ya?
Arkadaşlar. Biri bana bunun nasıl olacağını söyle.
Janet var. Moda Senzi var. Poco da var.
Ya ölmem lazım bir yerde de nerede öleceğimi de bilmiyorum. Burada ölüyorum. Allah'ta Ben yine burada mıyım?
Hangisini alsam bunu mu?
Ya Allah'ım ya.
Alabiliyor muyuz acaba? He, ama burayı nasıl açacağım? Ben bunları nasıl açacağım? Uf. Hiçbir şey anlamadım ben bu oyundan.
Öleceğim. Öleceğim.
Çok değişik bir güncelleme var. Kayra su vay kuşu. Voleybol savaşı.
Woohoo, woohoo.
Aa, bizde Juju var. Juju.
Sende çocuk karakteri mi var?
Hayır, ben de değil. Juju var. Yani takım arkadaşım da var. Ay. Hayır, gol yiyeceğiz şimdi. Şu Edgar bir ölsün. Şu Dynamike da bir ölsün. Hayır hayır hayır. Gol attık ama. Herkes şu an buradan uzak tutmaya çalışıyorum. Şu an nereye gittiğimi de bilmiyorum. Ay. Bu Dynamike çok kötü. Şu Dynamike'ı öldürmek lazım. Aha, öldüm. O da öldü. Aha. Aha, gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Gol yememeliyiz. Ay. Hayır.
Hayır. Asıl bana hayır Almira zor. Zor mix oldu.
Gol attık, gol attık, gol attık, gol attık. Yeah.
Ya. İlla öleceğim ya. Gel hadi.
Rosa'ya çok az kaldı.
Huh. Düşme aşağı. Düşme aşağı. Hadi hadi.
Girelim.
Tamam gitme sen.
Hmm.
Dur daha çok gitme.
Yedik.
Ha, tamam burada kal.
Şu Colt yüzünden her şey.
Çocuğum sen anlamıyor musun?
Yes, kurtardık.
Heh, gel buraya bak. Başka zaman gel. Ya ne güzel
Hayır.
arkadaşlar neden?
Topun nasıl kurtarıldığını göremedim ki. Of.
Pişkin burada.
Eksi bir kupa yedik.
Oh.
Hokey de bilmiyorum. Bunların hiçbirini bilmiyorum ki ben. Knockout oynamak istiyorum. Bir, iki, yok. Karakteri değiştireyim şunu. Tamam.
Beni kal. Bira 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 bira. Oha kazandım bir şey yapmadan. Oyuna bug yok. Anne sen de din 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 kalbim.
Ne oldu Colt? Ne oldu Colt? Böyle dayağı yersin işte. Ay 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 ay. Az canım olmasına rağmen diğer El Primo'yu öldürdüm. Şu Colt'u önce öldürmek istiyorum.
Arkadaşlar hadi beni öldür, ben istemiyorum.
Hayır, ben öleceğim, ben öleceğim.
Aslında da bir değil.
Hayır. Ah! Bunlar ölecek büyük ihtimalle.
Ben ne yapacağım da yapacağım ki burayı olmaz.
Al işte ya.
Hop hop hop. Colt öl, Colt öl, Colt öl.
He, anladım anladım.
Sen öl. Sen öl, sen öl.
Bakın anlamamışım.
Sen öl bakayım. Öl. Oh be. Tek bir kişi kaldı. Ve kazandım.
Aa, melek oldum abi. Abi melek oldum abi.
Kayra o kadar çok bağırıyorsun ki.
Tek tek
Aa, artık bu kutudan açamıyoruz.
Ya da oynamıyorum.
O zaman videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben burayı yanmadan
Yarın görüşmek üzere.